Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni gelen bir etkinlik var. Ona basacağız, elmas kazan diye. Hadi şimdi videomuza geçelim.
Savaşa katıl. Efsane.
Evet arkadaşlar, geldik videomuza. Şimdi bu yeni etkinlik gelmiş, yedi bin yedi yüz yetmiş yedi milyon milyar kazanma şansı diyor. Bir çevirelim bakalım. İnşallah çıkacak. İnanmıyorum ama çıkacağına. Hadi bakalım. İlk bir dokuzu çevireyim. Onay. Ver. Tek atayım bir kere de ya. Ne olacak ya? Bu ne? Wukong parçası sandığı. Yürü git. Bir tane daha on dokuzu çevireceğim. Çıkacağına inanmıyorum ama. Hadi hayırlısı. Bir tane seksen yedili. Dur, ödüllere bakacağım ilk önce. Ödüller nasıl bakıyoruz ya? Ha. Bundan çıkarsa yedi bin yedi yüz yetmiş yedi elmas verecekmiş. Buradan yetmiş yedi. Bu doktor akıl sağlığı paketi güzel bence. Öbür hesabımda şu doktor paketi vardı zaten. Bir tane onu çevirelim hadi bismillah. Hop boş. Boş. Lan o kadar elmasım gitti, ver lan kardeş. Aa vallahi bir şey yok ya, vermedi aynısından. Dırıt. Geçemiyoruz mu ya? Nerede geç? Ben bunu böyle bekleyemem iki saat. Geç tuşu yok lan. Geç tuşu yok. A M P kırk kutusu verdi. Wukong falan filan. Inter Milan. Çöp. Çöp attı lan. Bu ne ya? Devam edelim. Bir on dokuzu daha çevireceğim. Aa vallahi çıkıyordu bir şey. Aa verdi doktor paketini. Helal olsun lan sana. Koçum benim ya, adamsın. Tamam arkadaşlar bir durun. Ben bir şu şunu bir kuşanayım bakalım nasıl olmuş. Ay bir dur ya. Bu kutuları da açarız birazdan. Şunu bir kuşanıp. O bakım. Öf. Evet arkadaşlar, şu kutuları da açalım. Devam edelim bakalım. O buradan boş. U M P verdi. İki tane de bundan U M P açalım bakalım. yirmi dört saat üç günlük bir şey vereceğini sanmıyorum zaten. S K S M dört bundan da S K S verdi. Neyse, doktor setini çıkardık. Beleş. Öbür hesabımda da vardı da. yüz elli elması falan geldi. Evet arkadaşlar, etkinliğimize devam ediyoruz. Şimdi bir tane bir daha girelim şu etkinliğe. Doktor setini çıkardık ilk defa. Nasıl olduysa artık. Lan şu yedi bin yedi yüz yetmiş yedi elması verse çıldırırım ha. Fıttırırız. Şuradan akıl sağlığı paketini bir çıksa vallahi çok güzel olur da. Bir tane daha tekli çevirelim. Ne verdi? Scar kutusu. Bir onlu başka da çevirmem vallahi, çok para gidiyor. Hadi hadi hadi. Geçemiyoruz mu ya? Geç tuşu yok mu bunun?
Hadi çık lan. Allahu Ekber. Çöp atıyor hep ya. Hadi ver ya. Ver lan. Vermedi. Kazıklandık. Dolandırıldık la. Para gitti la. Çıkmıyor. yedi bin dokuz yüz doksan dokuz elmas çıkmıyor. Puh. Aa, bir şey verdi ama. Ya yürü git, çıkmadı arkadaşlar. Şu şunları alak bari ya. Kaç elmasımız gitti lan? dört yüz elmasımız gitti ya. Böyle bir şey olabilir mi ya? E şimdi bunları açalım. Bunlardan bari bir silah çıksın ya. Lan Magnes bir dur ya. Aha hadi ver lan. Ya yedi günlük veriyor ya. Sınırsız bir tane versin oğlum şuradan. Vermiyor. Ne yapsam nafile bomboş. Bak bak elim ayağım titriyor bak. Çıkaramadım. Evet arkadaşlar, gaza geldim, bir onu daha basacağım. Doktor setini çıkardık ama öbür sette istiyorum. İnşallah çıkar yüz yetmiş beş elmas. Bismillah. Hadi çık. Allah'ım gaza geldiriyoruz. Kaçıncı çevirişim bu bilmiyorum ama bayağı bir elmas gitti. Hadi çık lan. Aa, aynı çıktı sandım bir an korktum. Hadi ver ya. Şu seti ver. Vermeyecek. Kaçıncı? yedi oldu galiba. Bak bak bak. Zıtlarını veriyor ya. Bilerek mi yapıyorsun oyun? Ne verdi? Bunlar ne çöp. Boşuna yüz yetmiş beş elmasım gitti. kırk çevirme olmuş. kırk. Vermez arkadaşlar bundan sonra. Daha da çevirmem herhalde. yedi yüze yakın elmas gitti ha. Aynen öyle bir şey. Şu kutuları açalım. Kalıcı da çıkmıyor ya bu kutulardan. M yetmiş dokuz çıkıyor. Şaka mısın bre? yirmi dört saat. Bundan da yirmi dört saat. Mokoko. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere çok kazık bir etkinlik.
Savaşa katıl. Efsane ol.
Neyse şu pompalıyı alalım. iki bin elmas harcadık, yeter ya. iki bin yüz kırk bir hatta. Ver. Gidip göstereyim arkadaşlar pompalı, pompalıyı da. Silahlar, cephanelik. A K ne vermiş? Çöp. Scar bu. Biz pompalıyı ha. Bir tane daha pompalı oldu. Ölümsüz, ölçüsüz macera diye biri bir şey. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadardı.
Savaşa katıl.
Kanala abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Efsane ol.
Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Savaşa katıl.